Saatlerce olmasa da günlük bir saat kesin yani ya televizyon ya da bir tablet bakıyor yani izliyor.
Müsaade edersek yani sabahtan akşama kadar kullanabiliyor yani.
Oyun oynuyorum neredeyse.
Eve misafir geldiğinde ya da yemek yediği sırada oyalansın diye verilen telefon ya da tablet kullanımı çocuklarda boyun ve bel rahatsızlıkları başta olmak üzere çok sayıda rahatsızlığı da arttırdı.
Uzun saatler telefon, tablet ya da bilgisayarla geçirilen zaman çocukların omurga sağlığı için büyük bir tehdit.
Bel ağrısı, boyun ağrısı, şekil yavaş yavaş işte e, normal dik duran bir vücudun anormal durumda gözüktüğü anda aile buna uyanması lazım.
Sırtta kamburluk ve çukurluğun artması ya da azalması, omurganın yana eğilmesi gibi pek çok sorun görülüyor.
Önce zaten ne başlar? E, ağrılar başlar. Şekil bozuklukları sonradan gelişmeye başlayabilir. Dengesizlik olur. E, yorgunluklar olur. Kalçaların açısal bozukluklarına, onun dışında da yürürken içe doğru dönmeye sebep olur.
Dik oturtmak, tablet ya da telefonların göz hizasında olması gerekiyor.
Eğer aşağıda bir tabloda boyun devamlı aşağıda olunca boyun problemleri çıkar. Bir de boyun öne doğru eğilecek bazı ileride böyle öne doğru eğik bir boyun olur. Kifoz gelişebilir. Yamuk oturuyorlarsa dik oturmaları lazım. Kalçaların açısal bozukluklarına, onun dışında da yürürken içe doğru dönmeye sebep olur.
Ebeveynlerin çocuklarını iyi gözlemlemesi şart.
Kambur bir şekilde genelde veya karnın üstüne yatarak öyle izliyor.
İbrahim Efe'nin oturuş sağlığında bir e, bacağında problem çıktı. Doktora gittiğimizde evet, yani bu oturuş şeklinden dolayı olduğunu söylediler.
E, gelişme çağına kadar dikkat etmek lazım. Geliş, yani kemiklerin, adalelerin, tendonların bir büyüme çağı var, büyüme dönemi var. İşte gençlerde on altı on yedi yaşına kadar
Ve akıllı cihaz kullanımında sınır şart.
kullanma, kullandıkları sırada zaman zaman uyarmaları lazım. Mesela çocuk bir iki saatte bir kalkıp yürümek lazım. E, şekil değişikliği yapmak lazım. Hareket etmek lazım.